Burhan Erdayı İlkokulu'nun şu anda ahşap atölyesindeyiz. Atölyemizi bu yıl 2020-2021 eğitim öğretim yılında faaliyete aldık. Ve şu anda bugün de ikinci sınıfımızda çalışmalarımıza başladık. Biz ahşap atölyesini tabii ki kurma gerekçemiz burada sadece çivi çakmak ya da bir malzemeyi kesmek değil. Aslında ahşap atölyesiyle birlikte, burada yapacağımız çalışmalarla birlikte çocukların farklı yönlerini de geliştirmek. Öncelikle biz burada temel hedefimiz ahşap atölyesinde dersle ahşabı entegre etmek. Yani bizim disiplinler arası dediğimiz meseleyi ahşap atölyesinde bir kimliğe bürümek. Çünkü ahşap atölyesinde matematik vardır, ölçme vardır, açılar vardır. Bu ahşap atölyesinin önemli bir kere özelliklerinden bir tanesi. Dolayısıyla çocuklar buraya geldiklerinde açılarla ilgili, ölçmeyle ilgili, toplama, çıkarma ve benzeri aslında matematiğin tüm dört işlem becerisini ve ölçme becerilerini kapsayan bir özelliğe sahip. Çocuklarımız buraya geldiğinde teoride görmüş olduğu çalışmaları burada uygulama şansı olmuş olacak. Bunun yanında tabii ki ahşap atölyesinde bir çocuklara sabrı, hayal kurmayı ve hayallerindeki ürettikleri objeleri ya da düşünceleri burada bir kimliğe bürünmesini de sağlamayı planlıyoruz. Ahşap atölyesinde böyle bir özelliği var. Burada çocukların hem sosyal, duygusal gelişimlerini de bir şekilde sağlamaya çalışacağız. Yine atölye olması itibariyle işbirliğine dayalı çalışmaları da bu çocuklar yapabilecekler. Çünkü ahşap şekillendirmek sadece bir kişinin yapabileceği iş değil. Özellikle belli malzemelerle, belli çalışmalarda birlikte çalışmayı gerektirdiği için çocuklar burada işbirliğini öğrenecekler, takım kurmayı öğrenecekler. Bu da onlara kazandırdığımız önemli çalışmalardan bir tanesi olacak. Tekrar söylüyorum, ahşap atölyesi sadece bir çivi çakmak değil. Çocukların zihinsel gelişimlerini, sabırlarını, sosyal gelişimlerini, duygusal gelişimlerini geliştiren bir atölye olarak atölye olduğunu düşünmemiz gerekiyor. İnşallah bunu da hayata aldığımız, yani tamamen uygulamaya koyduğumuzda çocuklarımızın birçok becerisini geliştirmiş olacağız.